Evet, bu arada gerçekten hoşuma gitti yani şu an bu. Evet, gördüğünüz gibi sonuna gelmiş. Gerçekten çok tatlı duruyor bu arada. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Gayet başarılı.
Yepyeni bir video ile yine karşınızdayım. Bu videomda sizlerle beraber e, Brawl Stars'ta Supercell I D profil fotoğrafımızı istediğimiz gibi yapabiliyoruz. Ben de onu size göstereceğim. Hemen anlatmaya geçeyim. Gayet basit. Hatta sitenin de linkini aşağı koyacağım. Oradan bakabilirsiniz. Hemen size de göstermeye başlıyorum. Evet, şimdi sitemizin ismi Brawl Stars Pin Maker. Böyle gördüğünüz gibi burada değişik değişik pinler var. Bunu istediğiniz gibi tamamen zar atarak yapabiliyorsunuz. Veya kendiniz istediğiniz gibi düzeltebiliyorsunuz. Şimdi biz bir tane yapalım. Şuradan kafadan başlayalım mesela. Kafalarda ne varmış? Şöyle. Kafanın neyini değiştiriyor? Ha, büyüklüğünü, çenesini falan değiştiriyor. Ama elinde bombalar olduğu için göremiyoruz. İki üç tane random atalım. Heh, tamam, bu iyi. Kolayca değiştirebiliriz. Kafa, şöyle bakalım kafa yapısında ne olsun? Biraz yakışıklı bir şey olsun. Ben de sizinle beraber yapıp onu sonra kendi hesabıma aktaracağım bu arada. Şöyle giga chat. Ha, şu güzel, tamam. Şimdi kafasını hallettim. Gözlere gelelim. Gözlerinde ne varmış? Ha, bu çok havalı oldu böyle. Gözleri de yaptım. Ağza gelelim. Ağzı nasıl bir şey olsun? Evet, ağzını ben bunu beğendim. Bu güzel. Ondan sonra saça geldik. Tamam mı? Şimdi saç. Böyle havalı bir saçımız olsun. Çok da küçük bir şey olmasın ama havalı bir şey olsun. Evet, bu saç güzel. Bir de buna bir renk bulalım. Siyah saç olsun. Efekt varmış. Ha, efektsiz olsun benimki ya. Efekte gerek yok. Hayır. Yanlışlıkla değiştirdim. Hayır. Abi ya zara bastım yanlışlıkla. Neyse. Ha, şurada ha, iyi geri alma tuşu varmış. Size yaparsanız geri alırsınız buradan. Çok şükür ya. Bir an çok korktum. Tamam, ele olsun. Shotgun tutuyor. Oy, boks eldivenleri. Ağzını yüzünü yamulturum diyor. Ha, bu da güzel. Şimdi en güzeli bence şu. Aksesuara gelelim. Mesela tüm karakterlerin aksesuarları var. O zaman elindekini kaldıralım. Şöyle. Aksesuarları bir daha gelelim. Şimdi bakalım aksesuarlara. Şimdi bence aksesuara da gerek yok. Kaşlar. Tamam, kaşı da bu kalsın. Bu kaş da güzel. Sakal. Sakal istemiyorum. Hiç gerek yok. Yüz aksesuarları. Buna da gerek yok. Küpe. Yok, küpe de istemiyorum abi. Kulak. Kulağı da böyle güzel. Kulak kalsın. Arka plan. Hadi arka plan rengi şöyle olsun. Ve şimdi bu adamın ten rengini değiştirmemiz lazım. Evet, bu arada gerçekten hoşuma gitti yani şu an bu. Bir şey değil mi? Benim hoşuma gitti yani bu. Artık herkesin zevki. Tamam, şimdi ben bunu yaptım. Peki bunu nasıl Supercell I D profil fotoğrafını yapacağım? Şu köşede gördüğünüz gibi I D kısmı var. Basıyoruz ona. Ve kendi hesabım zaten giriş yaptım. Rozeti hemen kaydet diyorum.
Rozeti oyundan görmek için birkaç dakika beklemen gerekebilir diyor. Şöyle gördüğünüz gibi rozetimiz olacak. Tamam diyorum. Şu an girelim, benim rozetim şöyle gördüğünüz gibi. Ve gördüğünüz gibi değişmiş. Hemen burada çıkmış, bir oyuna gir çık yapayım hemen. Evet, oyuna geri girdim. Hemen şuradan kendi profil fotoğrafımı seçiyorum. Yani şuradan basıyorum hep. Evet, gördüğünüz gibi sonunda gelmiş. Gerçekten çok tatlı duruyor bu arada. Gayet başarılı bir şekilde hallettik yani. Bence iş yapar. Siz istediğiniz gibi her türlü tasarlayabilirsiniz bu arada. Şöyle gördüğünüz gibi zar atıyorum burada. Bakın gördüğünüz gibi bir sürü seçenek var yani. Baya baya var. Burada binlerce, yani hatta yüz binlerce seçenek oluyor. Çünkü çok fazla özelleştirebilir seçenek var diyelim. Eğer bu videomda böyle de size bunu göstermek istedim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.